Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine bir karavan videosuyla beraberiz. Karavanımız SPRİNTER. Sona gelinmiş. Ya bayağı bir bittiği için çekimini yapacağım. Yapan abimiz de Uğur abimiz. Onunla da tanışacaksınız birazdan. Başlamadan önce sizden ricam lütfen abone olup destek vermeyi unutmayın. Yorumlarınız da benim için önemli. Yorumlarınızı da yazın. En azından biz de bilgilenmiş oluruz. Bir şeyler öğrenmiş oluyoruz. Sorduğunuz soruların yanıtlarını da yorumlarda da cevaplarız. Bir şekilde irtibatta olmaya devam edelim arkadaşlar. Ben şimdi karavana doğru gidiyorum ve orada yayınımıza başlıyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu gördüklerinizin de videoları gelecek. Hepsi değişik değişik. Öyle farklı araçlar. Bunların hepsini paylaşacağız. Şimdi yapan araçla görüşmek üzere diyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bahsettiğim karavanın yanına geldik. Şöyle ben size bir göstereyim. Dıştan bir görün. Şöyle gördüğünüz gibi. Birazdan Uğur abimizle de beraber, imalatını yapan abimizle beraber detaylarına başlayacağız. Ama önce şöyle bir dıştan size göstereyim istedim. Şu şekilde. Evet. Aracımız 17 metreküp arkadaşlar. Evet. Uğur abicim merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Abi herhalde sona gelinmiş bir karavan.
Evet, finale yaklaştık. Finale çeyrek var.
Aynen. Teşekkür ederiz. Bizi davet ettiğin için bu arada.
Rica ederim. Estağfurullah, her zaman bekleriz.
Şimdi abi aracımız 17 metreküp.
17 metreküp 2008 model SPRİNTER. Daha önce servis aracıydı.
Evet. Koltuklu bir araçtı bu.
Biz buna başladık. Koltuklu camlı bir araçtı.
Tamam. Hı hı.
Söktük, karavana çevirmeye karar verdik.
Çok güzel.
Arkadaşımızın da isteğine göre dizayn ettik. Yani standart bir karavan değil.
Evet.
İşte yani örnek veriyorum, ne istemedi? Duş ve tuvalet istemedi.
Evet.
Biz duşu yine de seyyar yaptık. Hani isterseniz şöyle göstereyim.
Tamam. Arkadan başlayalım zaten abi.
Tabii.
Evet. Tamam.
Şöyle bir seyyar duşumuz var.
Evet.
Bu yatağımızın altında su tankımız var.
Hı hı.
İstediğinde bunda burada bir yerde paletle şu üstüne perde gelecek daha.
Evet.
Bir duş kabini gibi oluyor. Burada duşunu yapabilecek. Tuvalet istememesinin sebebi kamp alanlarına daha çok gideceğini düşündüğü için hani doğada kalmayacağım dedi.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla biz de ona uygun bir yer yaptık, araç yaptık. Duş tuvalet yaparsak 1 metre 20 santim gibi bir alan daraltıyor.
Evet.
4 kişilik bir aile bu. Rahat olsun, ferah olsun diye böyle bir sistem seçtik.
Tamam. Zaten ilk defa böyle bir şey.
Şu an 6 kişilik bir oturma grubu.
Evet.
Bunun bir yemek masası var. Yemek masası kapandığında burası 2 kişilik büyük bir yatak oluyor.
Şu anda bunların altında şöyle bir bakalım.
Su tanklarımız var. Şöyle ben içeri geçeyim.
Buyur abi.
Bunları kaldırıyoruz. Aynen. Su tanklarımız burada.
Burada temiz su depomuz var.
Evet.
Duş çıkışı, hidrofor. Hidrofor su basıyor biliyorsunuz.
Tamam. Evet.
Aracın bu 120 litre.
Kaç litreydi abi bu? 120 litre.
Aracın altında da pis su depomuz var.
Tamam. Burası baza şeklinde mi kullanılıyor bu taraf?
Burası da boş. Burayı da depo olarak kullanılıyor.
Tamam.
Şöyle yapayım.
Tamam. Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi bir depolama alanı.
Gayet güzel. Gayet başarılı. Dünya kadar yer var.
Evet. Dediğim gibi hava kötü olur, kış olur veyahut da oturmak istersiniz. İçeride yemek yiyebiliyorsunuz.
Buraya bir aparat mı koyuyorsunuz abi yatak olmasın?
Tabii tabii kendi aparatı var bunun içeride. Mutfak grubumuz 1.80 boyunda bir mutfak yaptık.
Burası çok hoşuma gitti benim. Evet.
Gizli mutfak yaptık.
Çok güzel.
Hazır malzeme kullanmadık.
Çok çok güzel. Çok iyi düşünülmüş. Benim çok hoşuma gitti açıkçası.
Şöyle.
Gayet başarılı abi. Çok güzel. Burası açılıyor mu? Burası sabit.
O sabit.
Sadece tamam.
Şurada yine bir mutfak depo alanı var. Bu tezgahın altı da yine kullanılabiliyor. Tüp işte depolama alanı.
Bunlar yolda peki açılma yapmaz mı abi? Mesela bunlarda kilit yok.
Yok, onların hepsinin çıt çıt kilitleri var.
Çıt çıt kilit. Tamam. Şöyle. Çok hoş ya. Vallahi çok güzel düşünülmüş. Yani bunu normalde işi bitti mi kapat.
Yine burada da kilitli çekmeceleri var.
Evet.
Hepsini tek tek ayrı ayrı kilitleyip açabiliyoruz.
Tamam. Bir tane daha göstersek yeterli.
Evet.
Tamam. Gayet güzel. Evet abi. Şuraya gelelim önce.
Evet.
Dolabımız büyük tutulmuş.
Şimdi buzdolabımız 210 litre, 213 litrelik bir buzdolabı.
Evet.
Reklam olsun, Uğur'un A++ dediği bir dolap. Enerji tasarrufu çok düşük.
Evet.
Bu bildiğimiz 12 volt büro tipi buzdolabıyla aynı seviyede bir yakıtı var, yakıt tüketimi.
Evet.
Çünkü uzun soluklu kamplarda illaki bunlar 4 kişilik bir çok hacim gerekiyor.
Evet. Kalabalık bir aile kesin.
Biz bunu kullandık.
Tamam.
Gayet de şık. Ben kendi aracımda kullanıyorum. Çok memnunum bu dolaptan.
Evet. Gayet iyi abi.
Bir de bu arkadaşımız özel eşyalarını gizlemek için bir göz istedi bizden.
Hı hı.
Bu aracın yatağın bitiminde aracın çamurluk devamı var.
Evet.
Biz de bu çamurluk devamını hem alanı kullanıp hem de onu gizleyebilmek adına şöyle bakın kulpsuz bir tane kilitli bir göz yaptık.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Hani atıyorum işte o vardır bu vardır saklayabilir.
Yani. Evet. Üstte şöyle cebimiz var.
Orada eşler kitap okuyor genelde. Kitaplık yaptık.
Evet.
Hani seviyorlar diye.
Yok.
Klimamızı gene böyle ahşap bir malzemeyle, separatör dediğimiz malzemeyle dekoratif ürün oldu.
Çok hoş. Çok burayı kapattınız. Hoş oldu.
Evet.
Çok güzel olmuş. Aynısı burada.
Dolaplarımızın hepsi amortisörlüdür. Bakın kendi bıraktığınızda yavaş bırakır.
Hı hı. Tamam.
Kilitlidir. Köşe dönüş profilleri kullandık. Kafalara değmesin diye.
Evet. Hoş olmuş.
Tabii bunlar zamanla ustalaştıkça yaptığımız şeyler.
Şurada prizlerimiz var.
Evet.
USB girişlerimiz şurada prizin yanında.
Var. Evet.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Evet. Aracın içinde 3 tane priz kullandık. Yani 3 ayrı priz.
Evet.
2 tanesi hep USB'li.
Evet. Bir tane de burada var.
Evet.
Vallahi dünya kadar yer var. Çok güzel.
Burada da bir dolabımız var. Bunun da şurada bir kutucuk yaptık. Bunu da arkada fişlerin kötü görüntüsünü saklamak adına.
Hı hı.
Burada aracın temiz su depolarını göstergeleri var burada.
Gizlediniz. Gayet güzel. Evet, çok mantıklı.
Temiz ve pis su depo göstergeleri. Onları gizlemek için de öyle bir sistem kurduk.
Aynen öyle. Güzel olmuş abi.
Burada da yine elektrik kontrol ünitemiz var.
Tamam.
Yani işte ışıklarımızın her şeyini burada sigorta paneli, kumandası buradan yapılıyor.
Çok güzel abi. Dışarıda kalan bir şey olmamış.
Evet.
Yani hep saklanmış.
Dışarıda gözüken bir şey yok.
Gayet hoş. Tabii ufak detaylar kalmış. Daha sona tam olarak gelinmediği için.
Evet. Tavanımızı lambiri kullandık.
Evet. Araçta bir tane hekimiz var.
Şurada.
Evet. Hekimiz bir tane.
Evet. Bir arka sol camda da var.
Buna sonra sineklik falan takılacak herhalde. Arka sol camda da var.
Evet.
Pardon.
Yatak odası grubunda. Bunlara sineklik gelecek.
Heh, bunda da tamam. İlave olacak abi.
Evet.
Aynen.
Evet, evet. Şu da var bakın.
Evet. Evet, bunlar yan aynen.
Bunlar hep sineklik takılacak. Yine bunlarda köşe çıtası kullandık. Çam.
Hı hı.
Bu koltuğumuz dönebiliyor. Hareketlidir. Masayı indirip döndürüyoruz onu.
Aynen. Peki abi burada bir kişi yatabiliyor.
Tabii bunu indirdiğimizde bunun kendi süngeri var.
Hı hı.
Deposuna koyuyoruz. İndiriyoruz. Yatak oluyor.
Aynen. Peki koltukların bu şekilde kullanılmasının amacı nedir abi? Şimdi ben ilk defa mesela çektiğim karavanlarda bu tarz bir şey gördüm.
Hı. Evet, çok. Şimdi genelde insanlar oturma grubunu birbirine karşı dönük yapıyorlar.
Önemli bir husus.
Bunu sabit yapıyorlar. Döner kullanmıyorlar.
Evet, hatta bu olmuyor bile.
Evet.
Düz oraya bir şey koyuyorlar.
Evet. Şimdi bizim buradaki amacımız şu. Bu araba 3+1.
Evet.
1, 2, 3 artı 1.
Evet.
Kanun şunu istiyor. Seyahat eden yolcu sayısı kaçsa o koltukların hepsinin arabanın ön cephesine dönük kendi orijinal metal koltuğu, yani tabana sabit ve emniyet kemerli istiyor.
Evet.
Koltuk başlığı istiyor.
Sanırım bu söylediklerini abi muayeneye kadar yapıp muayeneden sonra değiştiriyorlar galiba.
Değiştiriyorlar ama sağlıklı değil. Eğer polisimiz bilgiliyse yolda çevirirse cezayı yazabilir.
Değil, evet. Evet. Çünkü çok soru geldi. Yani seyahat esnasında tamam şoför okey, önde bir kişi okey.
Hı hı.
Geri kalan atıyorum 3. 4. kişiler ne yapacak diye böyle sorular vardı. Evet, yani olması gereken buymuş arkadaşlar.
Evet.
Yani ve gerçekten de mantıklı, yolculuk esnasında olması lazım.
Evet.
Şu anda daha da oturdu. Abi bu koltuklar da dönüyor herhalde.
Tabii ki bu da dönüyor.
İkisi de dönüyor.
Evet. Bu artık sona yaklaştı.
Hı hı.
Yani ufak tefek dokunuşlarımız dediğimiz gibi sineklikler, mesela bu kapıya sineklik girecek.
Evet.
Ufak tefek dokunuşları var.
Şuralarda ışıklarımız var altta.
Tabii.
En azından bu da alçak tutulmuş. Diğerlerinde yüksek oluyor genelde. Bunu
Kullanım kolaylığı olsun diye. Çünkü ayak takılıyor illaki.
Evet evet. Kesinlikle.
Işık bandı sistemi yaptık. Hem tabana hem de şu arkalarda komple ışık bandı sistemi var.
Evet, gayet hoş. Gayet başarılı. Peki abi bunda başka söylememiz gereken bir şey var mı detay olarak? Çünkü senin aracını gidip seninle biraz sohbet etmek istiyorum.
Şimdi bunda söylemek istediğim şu. Genelde taban döşemelerini minefle kullanıyorum.
Hı hı.
Ha, ucuz bir malzeme ama şu var, insanlar zamanla sıkılabiliyor, deforme olabiliyor ahşap kullandığınızda.
Evet. Evet.
Değiştirmesi kolay değil mi? Minefle kullanıyor. Silinmesi kolay, suya dayanıklı.
Tamam. Gayet başarılı.
İzolasyon sistemi yaptık mesela ilk başlangıç aşamasında.
Hı hı.
Bunun altında ısı yalıtım sistemimiz var.
Tamam.
Elektrikte yanmaz kablo kullanıyoruz.
Peki bu kışın bu yan taraflarda bu camlardan mesela soğuk ya da buhar gibi bir sıkıntı yaşanır mı? Öyle bir handikap var mı?
Bu camlar turizm paket diye geçiyor.
Hı hı.
Turizm paketlerde ısıyı daha çok az alıyor. Benim kendi aracımda da aynı sistem var mesela.
Tamam.
Hiç daha sıcaklık yaşamadım. 2 yıldır kullanıyorum.
Bilmediğimiz için soruyoruz.
Evet evet.
Şimdi sorular gelebilir. Ya buralar direkt cam, hani kışın nasıl yapacaklar diye.
Tabii ki. Hem bunun amacı da niye böyle? Niye camlı yaptık? Bir panel vandan da yapabiliriz.
Evet.
Şimdi ben karavancılığa başlamadan önce bir karavancı abim vardı. Ben ona hep şey diyordum. Neden camlı yapmıyorsun? Niye kapalı? Karavanlar kapalı olur diye söylüyordu. Ben de şey dedim ya, oldu ki oturuyoruz günlük güneşlik, yiyoruz içiyoruz, sohbet ediyoruz. Yağmur yağdı, fırtına koptu. <laughs> Arabanın içinde oturun. Oturursun ama karanlık kalır.
Evet.
Yani şimdi işte fark ettiğiniz arka tarafta mesela oturun, camdan etrafınızı seyredin.
İlla ki hep ışıkları yakman gerekecek. Tabii tabii. Evet, kesinlikle.
Onun için böyle yapıyoruz. Ha, ama müşterimiz isterse, arkadaşlarımız isterse derse ki bana kapalı yapın, tabii ki kapalı yaparız.
Hı hı. Tabii ki yani ihtiyaca göre, isteğe göre muhakkak yapılıyor.
Evet.
Şurada bir lambamız var.
Orada bir evet mutfak lambamız var.
Ya ben yani çok beğendim. Çok değişik bir tarz. Dediğim gibi bundan öncekilerde hiç bu şekilde ben denk gelmedim.
Evet. Çok lükse kaçmadık. Biraz da maliyet düşsün istedik.
Evet yani abi bu ihtiyaç çözecek bir araç yani. Çok böyle
Tabii ki. Yani şöyle mesela bu 2008 bir araç. Bunu arkadaşımız aldı bize getirdi.
hı hı.
Ne yapabiliriz? Ortalama 80 bin lira civarı her şey dahil para harcadık buna.
Şeysiz, duşsuz ve tuvaletsiz.
Duş, seyyar duşumuz var. Seyyar tuvaletimiz de var ama.
Seyyar duş. Seyyar tuvalet. Yok yok, içeride olarak.
Hani yedek kat var. Ha, içeride yok, evet. O dediğim perdeyi açtığınızda orada tuvalet duş ihtiyacınızı gidebilirsiniz.
Hı hı. Okey.
Acil durum için.
Anladım. Anladım.
Ha, duş tuvalet istenirse tabii 3-5 üstüne maliyet binerek onu da yapıyoruz. Yapmıyor değiliz.
Peki abi yani çamaşır makinesi olayını nasıl yapıyorlar? Yani uygulama yapabiliyor musunuz çamaşır makinesini?
Tabii ki.
Nereye uyguluyorsunuz? Yani yeri belli midir?
Tabii tabii mutfak dolaplarının alt kısmını biraz daha küçük tutup hazır karavanlar için satılan şeyler vardır.
Hı hı.
40 litrelik, 30 litrelik çamaşır makineleri var.
Hı hı.
Onlar buralara çok rahatlıkla sığıyor.
Abi ne kadar oynuyor hep bu yani bir şey.
Yani atıyorum işte 3000 lira 4000 lira civarı bir çamaşır makinesi tutar.
Yani ne kadar tutuyor?
İyi bir şey alırsanız.
Evet. Yani çok böyle afaki rakamlar değil yani.
Hayır hayır değil, tabii ki değil.
Anladım.
Yani mesela bakın buzdolabında mesela 12 volt bir bu boyda bir buzdolabı kullanın en az 9000 lira.
Evet.
Biz bunu 2200 liraya aldık.
Hı hı.
Aracın içinde 220 kullanıyoruz. Güneş panellerimizden enerji alıyoruz.
Evet.
220 kullanıyoruz. Çok bir şey fark etmiyor. Yani şimdi toplum olarak hep 12 voltta kaldık. Evet, karavanlar 12 volt. Ama işte beyaz eşyayı veya işte araç içindeki elektronik ürünleri alırken hep pahalı oluyor.
Evet.
Ha, bunun kaybı ne? %5 kayıp var. Şimdi bizim kullandığımız sistemde bir güneşli günde doldurduğunuz enerjiyi 4 karanlık gece ve gündüzde harcıyorsunuz.
Hmm.
İkinci gün zaten güneş yok. Çıkmazsa üçüncü gün çıkıyor. Güneş çıkmazsa gün ışığı var.
Kesinlikle.
Hani 6 saat değil de 10 saatte dolduruyor.
Kesinlikle evet. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Sistem bu.
Mantıklı.
Biz de bunu tabii bilmiyorduk. Yavaş yavaş öğrendik işte.
<laughs> Yapa yapa.
<laughs> Evet.
Abi peki bu açıldığında kaça kaç oluyor burası? Ölçüleri.
1.80'e 1.40.
1.80'e 1.40.
Evet. Bu arkadaşımızın boyu 1.76.
Hı hı.
Ben rahatlıkla sığarım dedi. Hatta benim aracımda da aynı sistem var.
Güzel. Çünkü bize sorular geldi. İşte 2 metre boyum var abi, nasıl yapacağım, nasıl yatabilirim arkada diye. Tabii biz de dedik ki biraz dizlerinizi kıracaksınız <laughs> dedik.
Yatıyoruz dediğim gibi yani. Tabii yok, hayır, o rahat olmuyor. Ne olur buzdolabına iyice sığarsa buzdolabı kaydırırsınız.
Olmuyor, zor tabii ki. Ha, ya da oraya kaydırıyorsunuz.
Mutfağı daraltırsınız.
Tabii içerideki istediğiniz dizayna göre iş değişiyor tabii ki.
Tabii tabii. Evet.
Evet. Abi bu aracımızla alakalı söyleyeceğimiz bu kadar herhalde.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu araçla alakalı videomuz bu kadar. Bahsettiğim gibi Uğur abimizin kendi aracıyla alakalı da bir videomuz olacak. O videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olup beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.